Karşınızda N on birin yeni logosu. Şimdi ben, e, imparatorumuz neden böyle şeylerle uğraşıyor demek istedim. Ama çok yargılayıcı oldu, vazgeçtim. Bir karar mı verseniz artık? Böyle olunca da hani sık iş değiştirenleri yargılayan İ K'cılar gibi oldu ama hani gerçekten niye olmuyor? <laughs> Bu arada N on bir, yani şu ilk logosu, e, iki bin on üçte ilk kurulduğundaki logo. iki bin yirmi üçte Getir satın alıyor ve, e, kendi renkleriyle, benim şeylik, narsistlik neyse, kendi renkleriyle dönüştürüyor. E, en sonda da bu yıl yeni bir holding satın alıyor ve N on bir, e, üstteki logoyla, e, Kasım indirimleriyle açılışını yapıyor, logo tanıtımını yapıyor. Yani ben logoyu değil, yani logoyu da eleştireceğim tabii ki ama markanın biraz daha bu hani stratejisini ve sürekli değişen yüzünün, e, bir güvensiz hissinden bahsetmek istedim. Ki zaten yeni logodaki, e, font seçimi, yani biraz daha siyahın çok baskın olması, Uğur böceğinden vazgeçilmesi falan bende bu böyle minnoş hissi bıraktırdı. Muhtemelen böyle kalın fontla aslında böyle güvenli, oturaklı bir his yaratmak istediler. Ama zaten o kadar sık değişmiyor. Yani sık demeyeyim, hadi iki yıl önce değişmiş, ö-, öteki de ilk kurulduğunda on yıl önce, ama hani bu kadar böyle sirkülasyon olunca, em, o kafada oturtamıyorum. Bana mesela birisi sorsa ben asla Getir renklerini söylemem. Ee, ben ilk kırmızı falan derim. Yani yolda birisi N on birin logosu ne falan diye sorsa kırmızı derim. Çünkü ben benim zihnimde o kadar kalıplaşmış. Yani satılınca da bu arada haklılar. Şimdi yeni alan insan neden Getir'in rengiyle yapsın? Ama, e, bu pembe hani çok bambaşka bir yere gidiyor konu. Bu arada sitelerinde sadece bu topu, ya top diyorum artık çünkü o Uğur Böceği değil. Bu topu kullanmışlar. Bence önce bize logoyu ya da hani marka kimliklerini biraz daha, e, entegre edip mi diyeyim, tanıtıp mı diyeyim, öyle sadece hani sitelerinde kullansalar bence daha iyi olurdu. Şu an ben N on bire rastgele girdim ve top var, pembe yoğunlukta, okey. Ama ben daha içselleştiremiyorum onu. Yani orada N on bir ve top olmasını tercih ederdim. Mesela yeni logoda neden pembe renk var? Pembe de değil bu, magenta rengi. Ee, hani kimisi buna işte teknoloji, trend falan demiş. Ama ben yine de arkasında bir marka hikayesi arıyorum. Hani ilk kırmızının hikayesi Uğur Böceği. Diğeri de hadi o bir hikaye değil ama hani Getir renkleri okey. Ama sen neden bir topa dönüştürdün? Yani evet,